Gelişmiş görüntüleme tekniklerinin ortaya çıkmasıyla birlikte son yıllarda sıkça rastlanan pankreas kistleri her yüz bin kişiden beşinde görülmekte. Çoğu pankreas kistinin iyi huylu ve kansere dönüşmeyecek nitelikte olduğu söylenebilir. Peki pankreas kistleri ne zaman tehlikelidir?
Pankreas kistleri artık e, günümüzde e, görüntüleme yöntemlerinin e, artmasıyla birlikte tesadüfen e, karşımıza daha fazla çıkmaya başladı. Pankreas kistleri sınıfına göre, çeşidine göre tedavisi ve takibinin yapılması gereken önemli hastalık grubundadır. Pankreas kistlerinde eğer e, içerik analizleri seröz bir pankreas kisti olduğunu gösteriyorsa seröz pankreas kistlerinin kanserleşme riskinin oldukça düşük olduğunu biliyoruz. Ama müsinöz içerik burada söz konusuysa burada tabii ki bir malinleşme, bir kanserleşme durumu söz konusu olabilir.
Bazı kistler düzenli takiplerle kontrol altına alınabileceği gibi bazı kistlerin kansere dönüşme riski bulunduğundan bu durumda cerrahi yöntemlere başvurulması gerekir.
Pankreas kistleri eğer tedavi edilmezlerse e, özellikle müsinöz e, grup e, pankreas kistlerinde kanserleşme potansiyelinden dolayı ileride bir e, invazif kanser dediğimiz e, hastanın hayatını tehdit edici bir e, kanser e, durumuyla karşılaşma söz konusu olabilir. Burada önemli olan bu ayrımın iyi yapılması. E, bu ayrım yapıldıktan sonra da e, tedavi e, seçeneklerinin e, hastayla istişare edilerekten e, yaşına göre, riskine göre bu e, planlamaların e, düzgün bir şekilde yapılması gerekiyor.
Pankreas kistleri çoğunlukla belirti göstermez ancak büyüdükçe farklı şikayetlere neden olabilir.
Pankreas kistleri günümüzdeki bu artan e, görüntüleme yöntemlerinden daha çok e, tesadüfi olarak aslında karşımıza çıkıyorlar ama nelere sebep olabilirler? Örneğin pankreas kistleri başta yerleşmişse sarılık ortaya çıkabilir veyahut da pankreatit dediğimiz pankreasın iltihaplanmasıyla ortaya çıkabilir. Pankreas kistlerinin e, içerik analizleri müsinöz veya seröz hangi gruptaysa buna göre tedavi planlamamızı yapıyoruz. Eğer e, kanserleşme riski açısından yüksek olduğunu düşündüğümüz bir pankreas kisti ise kistin yerleşim yerine göre e, tedavi planlamamızı ve ameliyat stratejimizi belirliyoruz. Baş kısmında yerleşmiş olan malin potansiyeli olan pankreas kistlerinde Whipple prosedürü dediğimiz bir e, ameliyat e, söz konusu olabiliyor. Ancak gövde veya kuyruk e, bölümünde pankreasın yerleşmiş olan kistlerde ise pankreasın üç bölü dörtlük veya yarı kadar kısmının bazen dalakla birlikte alınması tarzında ameliyatlar e, gündeme gelebiliyor.
Öztürk İnşaat uzman bakışını sundu.